Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Kindî'nin Üzüntüyü Yenmenin Çareleri başlıklı risalesinin 11. bölümündeyiz. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bu konudaki çalışmamıza desteğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere önceki müzakeremizde üzüntü ve korku ilişkisini ele almış ve korkunun insan hayatındaki etkisini sizlerle detaylı bir şekilde analiz etmiştik. Aslında bugün de 7. maddede insanın elde edemedikleri ya da elde ettikten sonra yitirdiklerine dair üzüntüsünü ve korkusunu analiz edeceğiz. Şimdi öncelikle Kindi bu konuda ne diyor ona bir bakalım. Sonrasında konunun analizine geçelim. Kindi diyor ki yitirdiklerimize ve elde edemediklerimize üzülmek gerekseydi sürekli üzülmemiz ve hiç üzülmememiz icap ederdi. Bu ise korkunç bir çelişkidir. Çünkü eğer üzüntü elde ettiklerimizin kaybından ve elde edemediklerimizden kaynaklanıyorsa, üzüntüye düşmemiz hoş bir şey değilse ve üzüntünün sebebi de bahsettiğimiz husussa, bu takdirde bize dışımızdan gelip bizim olmayan, istemediğimiz bir şey bizi üzmemelidir. Zira elden giden ve elde edemediğimiz şey bizi ilgilendirmez. Öyleyse hiç üzülmemek için bir şey edinmemeliyiz. Şimdi ben burada vurucu cümle olarak öyleyse hiç üzülmemek için bir şey edinmemeliyiz cümlesini alıyorum. Bu mümkün mü? Yani bir insanın hayat içerisinde hiçbir şey edinmeden hayatını idame ettirmesi, sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmesi mümkün. Şimdi bunu şöyle bütünleyeceğiz. Önceki müzakerelerimizde hani hikmet ehlinin maddi gerçekliklerle olan ilişkisini doğru ayarlaması gerektiği ve bunu sağladıktan sonra maddi şeylerin kaybından üzüntü duymayacağı cümlelerini zihninizde tutmanızı isterim. Fakat gerçeklikte insanın hikmet ehli olarak kendini geliştirmesi, imkanlar bulabilmesi ve bugün günümüz şartlarında insanın nitelikli bir hale gelmesi için yeter şartları sağlayabilmesi için beslenmesinden eğitimine, eğitiminden sosyal şartlarına kadar olması gerekenleri bu ifadeden hareketle başarabilir miyiz? Bunu da size de sormak istiyorum. Varsa eğer bunun imkanı sizler de bizlerle paylaşın. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Çünkü Kindî'nin kendi hayatıyla ilgili de bir anekdot var arkadaşlar. O da şu: Kindi aslında İslam felsefesi tarihinde cimriliğiyle öne çıkıyor. Ve bunu Cahız Kitabül Buhala, Cimriler Kitabı adlı eserinde Türkçe'ye de çevrilmiş sayfa 105'te anekdotlarıyla anlatıyor arkadaşlar. O halde şöyle bir şey dememiz lazım. Yani insan öyle bir zihinsel altyapı oluşturmalı ki maddi gerçeklikle zihinsel gerçekliğini örtüştürmeli ve buradaki değerlendirmelerini anlamlı ve tutarlı bir bütünlüğe eriştirmeli. Yoksa hiç maddi bir şey elde etmeyelim, hiçbir dünya nimetinden hiçbir şeye ulaşmayalım ya da tamamen bunların içerisine dalalım ve bunların içerisine gidelim dersek o zaman sıkıntı başlıyor. Ve burada Kindi iki tane anekdot anlatıyor. Fakat o iki anekdot öncesi ben Kindi'nin burada söylediğinden hareketle şöyle bir çıkarım yapacağım. Kindi diyor ki öncelikle bir şeye sahip olursak kaybetme korkusu ortaya çıkacaktır. Bir şeye sahip olmazsak onu elde edemediğimizden dolayı üzüntü olacaktır. Bir şeye sahip olup sonra kaybedersek o zaman da yine kaybetmemizden dolayı üzüntü olacaktır. Onun için maddi gerçeklikte elde ettiğimiz her şey bize bir yük olarak sunuluyor. Şimdi burada iki tane de anekdot var. Bir tanesi Sokrat'a Atinalı birisi geliyor, diyor ki neden üzülmüyorsun diyorlar. Ve o da diyor ki çünkü ben kaybedince üzüleceğim şeyleri edinmiyorum diyor. Ve buradan hareketle de Sokrates'in hayatında tamamen maddi gerçeklikle olan ilişkisini nasıl ayarladığına dair bir çerçeve çiziyor. Onun dışında yine anlatıldığına göre adamın biri Roma İmparatoru Neron'a yapımı ilginç, değeri yüksek kristal bir küre getiriyor ve bunu topluluk huzurunda imparatora sunuyor. Bu sırada orada bulunan bir filozofa diyor ki bu konuda ne düşünüyorsun diyor. Ve filozof da bu küreyi almakla aslında bir yükün altına girdiğini, aldığında onu koruması gerektiğini, ona sahip olduğu için onu kaybetmemesi gerektiğini ve kaybettiğinde de tekrar böyle bir küreyi elde edemeyeceği için onun üzüntüsünün kendisinde olacağını, bundan dolayı da aslında küreyi almakla bir kendisinin başına bir musibet aldığını söylüyor. Nitekim süreç içerisinde hükümdar küreyi kaybediyor ve küreyi tekrar da elde edemediği için büyük bir hüzne düşüyor. Bundan dolayı da filozofun burada söylediği hareketle insanların bu tip şeyleri elde edip onlara bağlanmalarının ileriki yaşamlarında kişiyi çok ciddi problemlerle karşı karşıya bırakabileceğini söylüyorlar. Şimdi bu noktada üzülmemek için bir şey elde etmemeliyiz önermesine tekrar dönmemiz gerekiyor. Çünkü insan acaba bir şey elde etmediği zaman kaybetme korkusu, elde edememe korkusu ya da elde ettiğini elinde tutma kaygısı yaşamaması bile sürekli mutlu olur. Bu noktada şunu sormamız lazım. Hiçbir şey elde etmediğimiz zaman bize bu mutluluk getirir mi? Özellikle günümüz şartlarında bir insanın kendini nitelikli bir hale getirmesi için acaba bir şey elde etmeden bir noktaya gelmesi mümkün mü? Şimdi demin de söylediğim üzere Kindi'nin kendisinin varlıklı bir ailede olması ve hayatı içerisinde biz tutumlu diyelim, tutumlu bir kişiliğe sahip olması ve bundan dolayı da maddi zorluklara katlanmaması bizi aslında bir yere götürüyor. O da şu: bir insanın elinde belli imkanların olması onun kendini geliştirmesine bir imkan tanıyor.
Onun dışında bu imkanlara sahip olması onun kendini geliştireceği anlamına da gelmiyor. Niye? Çünkü birçok insanın maddi anlamda geliri, imkanı varken kendini nitelikli bir insan haline getirmek için sanatla, edebiyatla, felsefeyle, tarihle, birçok şeyle ilgilenmeye yönlendirmiyor bu imkanlar. O halde şunu dememiz lazım. Bir şey elde etmek ya da elde etmemek değil. Elde ettiğimiz şeylerin hayatımızdaki yerinin ne olduğunu tespit etmemiz lazım. Aslında Kindî'nin söylediğinden ben bunu anlıyorum. Yani bir insan elde ettiği şeyi kaybetme korkusuyla yaşayacaksa, sonrasında kaybettiğinde üzülecekse o zaman bu ona bir yük haline geliyor. Ama elde ettiği maddi şeyin her an elinden çıkabilecek bir şey olduğunu hatırda tutup onu o şartlar altında kullanırsa o zaman daha anlamlı ve bütünlüklü bir bakış açısına sahip olabilecektir diye düşünüyorum. Çünkü insan bugün bir şey elde etmese ne olur? Oraya bakalım. Şimdi insanlar elinde hiçbir şey bulundurmadığı zaman kendisinde bazı şeylerden yararlanma imkanı bulamayacağından, yani fakirlik ve yoksullukla karşı karşıya geleceğinden bunun hayatına yansımalar olacaktır. Bir kere beslenme, barınma ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılama noktasında sıkıntı yaşayacaktır. İkinci olarak nitelikli bir eğitimden geçmek için kişinin belli imkanlara sahip olması lazım. Sonrasında o kişinin hayatını idame ettireceği sosyal alan aslında bulunduğu eğitime, yaşama bakış açısına ve duruşuna göre sınıfsal bir tutumu da beraberinde getiriyor. Niye? Çünkü sizin hayatla olan ilişkinizi belirleyen şey aslında bu aldığınız eğitim, bakış açısı ve perspektiftir. Ve bundan dolayı da kişinin hiçbir şeyin olmaması onun aslında çok gerilerden başlamasına neden oluyor. Biz bundan dolayı hani eşitlik ve özgürlük dediğimiz şeyi sosyal devletin içerisinde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Niye? Çünkü dezavantajlı grupların o imkanlara ulaşabilmesi için her türlü desteğin verilmesini talep ediyoruz. Niye? Çünkü insanların elinde bir takım şeylerin bulunmaması onu diğer unsurlardan, eğitimden, sağlıklı beslenmeden ve düzgün bir yerde barınmadan alıkoyuyor ve bu da onun yaşam standardına ve kalitesine etki ediyor. Bu noktada yani Kindî'nin bu söylediğinden hareketle bir yoksulluk övgüsü, fakirlik övgüsü ben çıkartmıyorum. Buradan hareketle şunu diyorum, demin de bahsettim. Kişi nitelikli bir yaşam sürmek için maddeyle olan ilişkisini netleştirmeli ve maddeye verdiği değeri ve onun hayatındaki etkisini her daim gözden geçirmelidir. Bunu yaptığı zaman aslında burada zihinsel olarak bölünmüşlüğü gidermiş ve maddeyle olan ilişkisini anlamlı bir bütünlüğe kavuşturmuş olacaktır. Şimdi genelde şöyle bir şey görüyoruz. Zengin, varlıklı insanlar fakirliği övüyor. Zengin, varlıklı insanlar işte fakirlerin ne kadar önemli olduğunu, fakirliğe sabretmenin ne kadar kıymetli olduğunu bahsediyor. Halbuki fakirlik, yoksulluk ortadan kaldırılması gereken bir durumdur. İnsanların en azından orta gelirli düzeyde istediklerini elde edebilecekleri noktaya getirilmesi gerekir. Çünkü fakirlik aslında ne din açısından ne dünya açısından övülebilecek bir şey değildir. Yani biz bu fakirliği nasıl ortadan kaldıracağız? Bunun üzerinde düşünmemiz lazım. Ondan sonra fakirliği ortadan kaldırdıktan sonra sorunumuz şu olacaktır. İnsanın nesnelere bakış açısı nasıl olmalıdır? İşte o zaman bu Kindî'nin söyledikleri anlamlı bir bütünlük arz edecektir. Yani kişi fakirken bu söylenenlerin bizim için önemi öncelikle fakirliğin kaldırılması noktasında işe yarar. Fakirlik kaldırıldıktan sonra nesnelerle olan ilişkimizin dizayn edilmesi ve tertiplenmesi söz konusudur. Çünkü nesnelere yanlış anlam yükleyenler mal, mülk, para, pul, makam, mevki elde ettikleri zaman, şöhret elde ettikleri zaman işte bunları nasıl kullanacağını bilmedikleri için sonradan görme, ne olduğu bilinmeyen yerden elde edilen mal, mülk ve makamın üzerinde sırıttığı, düzgün bir bakış açısı, perspektif, entelektüel bir birikim olmadığı ve her yerden bunun besbelli göründüğü bir kişiliğe doğru gidebiliyorlar. Onun için biz burada şunu vurgulamamız lazım. İnsan ve nesne ilişkisi doğru kurgulanmalı. Fakat bunu kurgularken Kindî'nin bu söylediğinden hareketle fakirlik övgüsü olarak algılamamamız lazım. Ve hiçbir zaman insanların yoksulluğunun, fakirliğinin normal bir durummuş gibi algılanmasını değil, asıl olması gerekenin insanların maddi anlamda kendilerini rahat hissedecekleri, rahat bir yaşam koşullarına sahip olacakları bir ortam hazırlamaktır. Çünkü kültür ve medeniyet kurma imkanına sahip olan topluluklar öncelikle beslenme, barınma ve güvenlik ihtiyaçlarını gideren toplumlardır. Maslow'un ihtiyaçlar teorisini yine hatırlayacağız. İşte onun üzerine bir şeyler koyduğumuz zaman, yani sevgi, saygı ve kendini gerçekleştirme, işte o zaman insan bu dediğimiz nesnelerden bağımsız bir gerçeklik üretme imkanına sahip olabiliyor. Bugünkü konu bana göre biraz zordu. Onun için sabrınız, katkınız ve desteğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki müzakeremizde yine bu konu üzerinden Sokrates'in bir anekdotuyla devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.